Adam sekreterin fermuarını açmıştı. Fakat beklenmedik bir anda kız arkadaşı eve geldi. Bir anda paniğe kapıldı. Aceleyle koltuğu aralayıp sekreteri içine saklamaya çalıştı. Ancak kadın onun evli olduğunu bilmediği için sert bir şekilde reddetti. Eşi içeri girmek üzereyken masadaki su bardağını kaptı ve sekreteri bayılttı. Ardından kadını hızlıca koltuğun altına itti. Eşi odaya girdiğinde şaşkınlıkla "Ne yapıyorsun?" diye sordu. Adam ise soğukkanlı bir tavırla "Sofanın yine düzgün kapanmadığını fark ettim" dedi. Her şeyin kusursuz ilerlediğini düşünüyordu. Ama karısının o koltuğu Jack'e çoktan verdiğini ve Jack'in az sonra gelip koltuğu taşımaya geleceğini söyleyeceğini beklemiyordu. Kadın sözünü bitirir bitirmez kapı çaldı. Adam Jack'in koltuğu dışarı çıkarmasını bekleyip sonra sekreteri gizlice uzaklaştırmayı planladı. Ancak Jack'in koltuğu taşımadan önce sökmek istemesi planı tamamen alt üst etti. Adam hemen koltuğa oturup ondan ayrılamıyormuş gibi davrandı ama içten içe korkuyla titriyordu. Tam o sırada üst kattaki bebek ağlamaya başladı. Adam bu fırsatı kaçırmadı. Karısından bebeği emzirmesini isteyip onu odaya gönderdi. Kadın gider gitmez Jack koltuğu sökmeye kalkıştı. Adam hızla atılıp koltuğu bastırdı ve içinde gizli birikimlerinin olduğunu söyleyerek koltuğun kesinlikle sağlam çıkarılması gerektiğini iddia etti. Orta yaşlı bir adam olan Jack bu bahaneyi anlayışla karşıladı ve hiçbir şey sormadan kabul etti. Koltuğu taşımaya başladıklarında bu kez karısı yeniden araya girdi. İçinde birkaç kıyafetinin olduğunu hatırlamıştı. Adam şüphe çekmemek için yardım etmeyi teklif etti. Her şeyi dikkatlice yaptığını sanıyordu ama Jack'in koltuğun içine bakacağını hesap etmemişti. "Hey, bu da ne?" diye sordu Jack. Adam hemen "Sadece birkaç örümcek, önemsiz şeyler" diye karşılık verdi. Tam o kritik anda bebek tekrar ağlamaya başladı ve karısı mecburen yeniden yukarı çıktı. Bu sırada Jack koltuğun altında yatan kadını fark etti. Onu kurtarmak için uzanmak istedi. Ancak adam paniğe kapılıp koltuğu bastırdı. Hızla cebinden para çıkarıp Jack'e uzattı. Gerçeği örtbas etmesi için onu ikna etmeye çalıştı. Fakat Jack parayı reddedip kadını kurtarmaya niyetlenince onu itti. Sırrının ortaya çıkmak üzere olduğunu gören adam masadaki bardağı kaptı ve Jack'in başına vurup onu bayılttı. Karısı odaya döndüğünde adamı kırık camları temizlerken buldu. Jack ise ortalarda yoktu. Adam Jack'in koltuğu çok eski bulduğu için artık istemediğini söyleyerek yalan uydurdu. Karısı buna inandı sanmıştı. Ardından işe gitti. Akşam döndüğünde koltuğun içindeki iki kişiyle ilgileneceğini planlıyordu. Ancak farkında olmadığı şey yaptığı her şeyin eşinin şüphesini çekmiş olmasıydı.